Musa Aleyhisselam'ın cennetteki komşusu. Rivayet edildiğine göre bir gün Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a niyaz etti. Ya Rabbi, benim cennetteki komşum kimdir? Cevaben kendisine, benim filan yerde kasaplık yapan ve dostum olan bir kulum vardır. Ancak onun kasaplıktan başka çok mühim bir işi daha mevcuttur ki, eğer yanına davet edersen gelmez. İşte cennetteki komşun o olacaktır ey Musa buyuruldu. Hazreti Musa derhal o kasabı ziyarete gitti. Kendisinin Musa Kelimullah olduğunu bildirmeden, ben sana misafir olarak geldim dedi. Kasap da kendisine gelen ve her bakımdan diğer insanlardan farklı olduğu belli olan bu nur yüzlü misafire büyük bir tebessümle alaka gösterip onu evine götürdü. Hanesinin baş köşesine oturtarak izzet ve ikramda bulundu. Ona kendi elleriyle et pişirdi ve önüne koydu. Musa Aleyhisselam'a mühim bir işi olduğunu söyleyerek kendisini beklemeyip yemeğe başlamasını söyledi. Kendisi de pişirdiği et yemeğinin diğer kısmını küçük lokmalar halinde hazırladı. Sonra duvarda itinalı bir şekilde asılı duran zembili indirdi ve içinde bulunan çok yaşlı, mecalsiz, adeta kuş kadar ufala, ufalmış bir kadıncağıza hazırladığı lokmaları yedirmeye başladı. Yemeğin ardından onun ağzını güzelce sildi, sonra temizliğini yaptı. Sevdi, okşadı ve tekrar büyük bir itina ile yerine koydu. O bunları yaparken ihtiyar kadıncağız da sürekli ona dualar ediyordu. Hazreti Musa bu zembili kasabın dükkanında görmüş fakat bir şey sormamıştı. Hayretle bekledi. Kasap bütün hizmetini bitirip Hazreti Musa'nın yanına gelince onun yemeğe başlamadığını görüp sordu. Ey nur yüzlü misafirim, niçin yemeğe başlamadın? Musa aleyhisselam, sen bana şu zembilin sırrını söylemedikçe yiyemem dedi. Bunun üzerine kasap şöyle dedi. Ey misafirim, bu zembilin içinde bulunan yaşlı kadıncağız benim annemdir. Çok ihtiyarlamış olduğundan takatsizdir. Hem ona bakacak kimsem de yoktur. Ben de onu yalnız bıraktığım zamanlarda herhangi bir hayvanın kendisini rahatsız etmesi endişesiyle böyle zembile koyup yukarı asıyorum. Bazen de yanımda dükkanıma götürüyorum. Benim gönlümün bütün huzuru ona yaptığım hizmettendir. Günde iki öğün yemek veriyor, anneciğime karşı bütün vazifelerimi seve seve yapıyorum.
Hazreti Musa sordu. Peki sen bu hizmetleri yaparken o sana bir şeyler fısıldayarak ne diyordu? Kasap da, annem yaptığım hizmetler için daima Allah seni cennette Musa Aleyhisselam'a komşu eylesin diye dua eder. Ben de bu güzel duaya amin derim. Ancak o yüce peygambere komşu olabilecek kıymette amel nerede, ben neredeyim diye cevap verdi. O ana kadar kim olduğunu gizleyen Musa Aleyhisselam tebessüm etti ve şöyle dedi. Ey salih kişi, müjdeler olsun sana. İşte ben Musa'yım. Beni sana Allah gönderdi. Buyurdu ki, anasının hizmetinde kusur etmeyerek rızasını kazanıp duasını alan o veli kulumu cennette sana komşu eyledim. Şükreyle lütfu ilahi sana mübarek olsun. Gözleri sevinç gözyaşlarıyla dolan kasap büyük bir muhabbetle Musa Aleyhisselam'ın elini öptü. Sürur, şükür ve huzur içinde yemeklerini yediler.